Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar artık içerikleri biraz daha kısalttık ve bunu kısaltma sebebiyle artık hesap incelemeleri de sadece yayında yapıyoruz. Tabii ki bildiğiniz gibi. O yüzden e, içerik olarak arkadaşlar artık eğer ki bir içerik öneriniz varsa kesinlikle bana söyleyebilirsiniz. Yani ya, yorumların altında yazarsınız. Kesinlikle kesinlikle bu videoları çekeriz. Yani e, ne kadar da olsa e, daha iyi. O yüzden sizin bu önerilerin benim için çok çok önemli. Arkadaşlar bugünkü konumuz tamamen Lioche Alex. Abi Alex Lioche, Lioche Alex nasıl bir kıta? Ya abi ben K K ikide Alex kastım. E, Fetih sezona giriyorum. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar burada gerçekten inanılmaz bir raporlar bekliyor bizi. Lioche Alex, ilk başında bunu size söylemem gerekiyor. Gerçekten mükemmel, inanılmaz. Yani bir kıtanın e, free to play'in dostu değil de bir üst sınırda bir e, sevebileceğiniz bir kıta olabilir yani. Bununla ilgili ben size bazı şeyleri anlatayım. Burada yetmiş iki K ağır yaralı yüz otuz iki K'ya karşı mesela. Burada ben bu raporları tabii ki öncele göstermeden önce bazı şeyleri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi benim e, Alex'im full. Alex'i fullledim K K ikide ve çok uzun bir sürede abi ben ne kullanayım ne kullanayım. Tabii ki bunları denemesi için Alex ve e, Alex'i Lioche ile kullandım. Önden arkadan ve hepsini her, her türlü şekilde yani kullandım. Çok üst düzey bir e, <clears throat> ekipman takmadım takdirde Lioche'ye. Böyle bir ekipmanla gerçekten inanılmaz bir performans gösterdi kendinden. Yani bir <clears throat> nasıl derim, eğer ki bu ekipman mesela bu komutanda olmasaydı, Scipio'da olsaydı neler yapabilirdi? Onda gerçekten bir e, fikrim yok. Peki bu kıta niye güçlü? Tabii ki burada e, arkadaşlar e, teknoloji biraz daha fark yaratıyor ama o kadar fark yaratmaz. Yani e, nasıl söyleyeyim? E, burada dün akşamki yayında gördünüz abi, inanılmaz inanılmaz bir şekilde yani üstünde üstümüzdeydiler. Herkes düşman. E, o yüzden pek bir fark yaratamıyor yani, ne olursa olsun o kadar da fark değil. Önemli olan kıtalar, nasıl bir kıta diziyorsunuz. Peki ben niye Alex'i e, denedim, Gorgo'yu denemedim? Gorgo Alex, e, Gorgo Scipio, Gorgo Lioche de denedim ama buradaki Alex gerçekten tatlılığı buradan artık başlıyor. Yani burada <clears throat> bir yüzde yirmi piyade savunması ve yüzde, tabii ki birinci seviye açarken S K V K üçte yüzde on piyade savunması ve yüzde üç normal hasar düşüşü veriyor. Eğer ki ikinci seviye, ikinci simgesi de basarsanız burada yüzde yirmi bir piyade savunması ve yüzde altı bir normal hasar düşüşü var. Arkadaşlar bu ikili gerçekten inanılmaz. Bunu size söylemek istiyorum açıkçası. Sonraki ekipmanlar ya ta-, teçhizatlar.
<clears throat> Ben bu komutanı Alex'le beraber kullanırken Alex'in kendisi bir kalkan bastırıyor. Şansa da olsa burada bu komutan, bu bunu kullanan komutan kıtası kalkan açmışsa yüzde beş daha az hasar alır. Tabii ki burada yüzde beş daha az hasar alması gerçekten inanılmaz. Ve bununla beraber tabii ki buradaki normal hasar düşüşü Alex'ten yüzde altı gerçekten çok güzel olacak. Yani neredeyse yüzde on birlik bir buff, orada yüzde yirmi de bir savunma, yüzde otuz bir bir buff gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Bu kıtayı benim favoruma çıkarttı. Ekipman olarak pek bir ekipman sağlam diyemiyorum. <clears throat> Buradaki ekipman e, <clears throat> statlara bakarsak burada böyle bir stat: yüzde yirmi piyade saldırısı, elli nokta buçuk piyade savunması, yüzde on nokta buçuk piyade intikal hızı veriyor arkadaşlar ve taslak da yok. Kusura bakmayın, bayağı uçtum benim, biraz hastalandım. Teçhizata gelirsek, teçhizatta da böyle yani gerçekten saçma sapan bir teçhizat bu komutanda. Yok abi yok, elimde yok. Hiçbir şekilde de bunları düzeltemiyorum şu anlık. Ee, o yüzden böyle bir ekipmanla, yani böyle bir teçhizatta yüzde iki nokta dokuz intikal hızı, yüzde iki piyade sağlığı, yüzde dokuz nokta dört bir piyade savunması, dört nokta dört piyade saldırısı ve burada da yüzde on ihtimalle üç saniye boyunca verdiği hasarı yüzde beş artırır ve burada da e, barbarlara ekstradan bir hasar veriyor. Yani herhangi bir şey yok arkadaşlar bu komutan. Bu komutanı ben böyle bile kullanırken peki raporlarım nasıldı? Bunları da sizinle beraber görürüm. Tabii ki ben bütün komutanların raporlarını size gösteriyorum. Bazı yerlerde burada bir e, rally yedim. yetmiş iki milyonluk bir e, oyuncu olarak yani bir rally yedim. Rally'yi de Gorgolio ile ben e, savundum. Yine de fena değildi. elli bir K bir öl, e, şey ölü verdim. Tabii ki bu bir şey değil yani altmış dokuz yetmiş bir milyon bir oyuncu daha neler yapabilir ki böyle bir balinaların karşısında bir şey diyemem. Ama sadece sırf e, eğlence olsun diye böyle bir şey yaptım. Burada ben Gubing Mehmet yaptım. Bu, bu bunu ben saymıyorum. Çünkü bu gerçekten kötüydü. Bu iki üç tane son raporlarım, sabahtaki raporlarım. Ee, sonraki raporları ben size göstersem. Burada arkadaşlar çok favorim olan iki kıtamı ben size söylesem tabii ki artık Guano Sargon yok arkadaşlar. En, en favori kıtalarımı söylesem Scipio. Ee, gerçekten Scipio Tarık inanılmaz ve Lioce Alex gerçekten inanılmaz. Bu kıtalar, bunları demiyorum da bu üç tane dört tane raporu, öndeki raporlar, ama buradaki raporlardan sonra çok güzel bir raporlar aldım. Guanyo Sargon bildiğiniz gibi raporları fena değil arkadaşlar ama yine de çok tatmin edici değil. Scipio'ya bakarsak Scipio e, Tarık gerçekten inanılmaz. on beş K'ya kırk sekiz kırk dokuz K yaralı ve on K'ya neredeyse ölü verdirmek ve burada Alex Lioce Alex varken on iki K, otuz iki K ve dokuz K bir ölü vermekten. Yani ben bu iki K'yı e, Yan yana koyuyorum abi. Scipio Tarık'ı koyuyorum. Bir de Lioce Alex'i koyuyorum. Eğer ki Scipio'daki ekipmanlar Lioce'de olsaydı neler yapabiliyordu? Bu da ben tahmin bile edemiyorum. Bunu yapmadım çünkü kıtalarımı sağlam koymam lazım her kıtalar. O yüzden böyle bir şey. Ee, açıkçası ben bu komutana Gubing Mehmet pek bir işe yaramadı. Gerçekten Gubing Mehmet çok sağlam değildi ama Gubing Joanna Fark tabii ki bir üst düzey bir ekipmanla sahip olarak bir şeyler yapabiliyor. Ben Gubing'in ekipmanını da size gösteririm. Burada bazı raporları gerçekten tatlı. Ee, hasar almadan ya hasar almadan e, almadığı şekilde takdirde çok güzel bir raporlar verecek. Burada yine de Scipio Tarık böyle bir e, raporlar gösteriyor, sunuyor. Abi yine de Lioce, Lioce Alex gerçekten inanılmaz yirmi iki K, elli bir K, yani bu kadar kötü bir ekipman ve kötü bir e, teçhizatla böyle bir raporlar inanılmaz bir şeydir arkadaşlar. Yani burada yine de beş K, altı K, otuz dokuz K abi bu raporlar gerçekten alması akıllı veremiyor. Yani çok kolay bir şey değil. Ama yine de raporlarımız çok çok sağlam oldu. Şimdi burada sekiz nokta sekiz ağır yaralı kırk üç K beş yüz bin e, bir ağır yaralı düşmanda arkadaşlar yine de e, yani böyle bir bu, bu raporlar gerçekten tatmin edici bence. yirmi yedi bin beş yüz ağır yaralı ve burada da seksen üç bin, seksen dört bin, yani bire üç, bire dört bir raporlar e, Lioce Alex'ten bulunuyor. Yine de aynı şekilde Scipio Tarık'tan bulunuyor. Tarık'ı fullemeyi hiç tavsiye ediyor muyum ben? Hiç tavsiye etmem şu an. Bu, bu devirden sonra artık Tarık fullemesi sizin için hiçbir alakası yok. Ve bence hiç yapmayın yani. Yeni piyade komutanımız gelecek çok yakında. Artık süvariden sonra piyade komutanları gelecek iki aydan. İki aydan çok daha sağlam ve tatlı bir ikili yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim sadece gösterdiğim şeyler raporlar. Mesela burada odak aldığı Scipio altmış altı K altmış K'ya yakın. Burada altmış iki K yetmiş K yakın. Bakın burada eğer ki odak alırsa bile yani e, Lioce Alex yine de bir üst düzey bir performans bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada Guanyu Sargun hiç de böyle bir tatmin edemedi. Eğer ki böyle bir e, şey bekliyorsunuz. Yine de mesela burada arkadaşlar kırk K altmış beş K odak aldığı süreçte bile yani e, şey değil, yani negatif bir rapor göremiyorsunuz Scipio Lioce'den. Ama Guanyu'dan her türlü bulabilirsiniz arkadaşlar şu an. Guanyu'ya hiçbir şekilde ben kasmanızı önermem artık. Yani eğer ki iki kıta daha yapmak istiyorsunuz piyadede çok daha Guanyu'dan daha iyi bir kıtalar bulabiliyorsunuz. Sonuç olarak burada mesela yine de on sekiz K beş K burada tamamen odak aldı. Tamamen odak aldı çok fena bir şekilde de ve kıta sayımda çok çok azdı galiba burada. Ee, daha bilmiyorum ya alan hasarı yemiş büyük ihtimal. Alan hasarı yemiş bir e, kıta diyebilirim. Burada mesela otuz yedi K, yirmi K A B yine de aynı şekilde. Ama sonuç olarak e, yani ben e, herhangi bir kötü bir rapor göremiyorum. Mesela burada yetmiş iki K, yüz otuz iki K bir ağır yaralı, neredeyse bire iki raporlar. Bu raporlar inanılmaz tatlı geliyor bana tabii ki. E, size bilmiyorum yani. Bunlarda tabii ki bazıları e, suarlamak olmuş da bir şeyler olmuş. E, K V K'da ben çok fazla bir rapor toparlayamadım açıkçası. Bu to- toparlamama sebebim de arkadaşlar sürekli savaştaydık. Savaştayken de e, bu tarz şeyleri pek fazla düşünemiyorsunuz. Mesela bu birebir kafaya yatmış yetmiş, yetmiş üç K, on K'da ölü verdirmişim düşmana. Guanyu Sargon'da ama öyle bir rapor bulamıyorsunuz. Ama Scipio, e, Alex'te güzel raporlar gerçekten bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim tavsiyem eğer ki bir kıta piyade yapmak istiyorsunuz tabii ki Alex'i fullediysiniz. Alex'i fullediyseniz kesinlikle bir Liu Che yapın. Abi Liu Che yapın, e, mor ekipmanla bile iş yapar yani. E, bunu ben tamamen denedim. Tamamen e, güvendim arkadaşlar bu kıtayı. E, tabii ki burada daha iyi raporlar da alabiliyordum. Yani bunun da herhangi bir sorun yok mesela burada arkadaşlar. Böyle otuz iki K, altmış üç K bu adam da kendisi de yani bir balina sonuç olarak vurduğum adam. Ee, ama sonuç itibariyle arkadaşlar ben herhangi bir şekilde demiyorum yani e, Alex yapan bir insan pişman değildir. E, Alex yapan bir insan pişman değildir ve Alex'i yapan ya beş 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 bir yapan bir oyuncu da bile <clears throat> bu kıtayı kullanabilir Liu Che ile beraber. Liu Che inanılmaz bir performansı var. O yüzden eğer ki siz bir Alex yaptınız ve bunu Liu Che ile beraber kullanmak istiyorsunuz, gönlün rahatıyla bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşayamazsınız. Raporları ben teker teker size gösterdim arkadaşlar. Herhangi bir şey de yoktu. Ekipmanı da size gösterdim. Ee, ekipmanlı konusunda abi benim Scipio'mda böyle bir ekipman vardı. Guanyu'mda aynı ekipman bir tık daha e, şey bir, bir alt sekmesinde vardı. Gorgo'da böyle bir ekipman vardı. E, Liu Che'da böyle bir ekipman vardı ve Gubing'de de tabii ki böyle bir ekipmanım vardı. Yani Gubing'den ben memnun kalamadım. O da çünkü son, sonraki Suare komutanı da yeni komutan, bir bakalım onu deneyeceğiz. Eğer ki denemekten sonra bir şey yapamazsa tabii ki Joanna Fark'ı kasarız biz. Sağlam bir şekilde bir kıtada suaremiz olsun. Sonra da artık diğer kıtalarımıza geçeriz. Yani okçu ise okçu, e, bir suare daha ise bir suare daha yapacağız. Ama e, arkadaşlar tekrardan size söylüyorum. Liu Che'yi Gorgo ile beraber kullanabiliyorsunuz. Yani Liu Che'de kullanan komutanlar e, en güzeli, en bedavası yani free to play'ler için kesinlikle bir Alex yapmışlar tabii ki. Alex yaptıysanız ya Martel yaptıysanız yine de Liu Che ile beraber çok sağlam bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. beş beş bir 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 Martel bile Liu Che ile beraber iş yapar tabii ki.
Bunu da size söyleyeyim. Ee, Liu Che ile beraber Scipio gidiyor. Liu Che ile beraber Gorgo gidiyor. Liu Che ile beraber Alex gidiyor. Liu Che ile beraber e, artık e, Konstantin bir denedik ama Konstantin pek bir e, yetki veremedi. Yani bu sevinci bana veremedi. O yüzden ben size eğer ki iki komutanı söylesem bu kıtayla beraber ucuz bir komutan söylesem tabii ki birisi Alex olacak ki K K iki oynayan oyuncu e, on iki şey beş beş bir bir yapmış olabilir, beş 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 bir yapmış olabilir ya full etmiş olabilir Alex'i. Bu komutanla beraber Muzabafi ile birlikte çok sağlam bir şekilde yapabiliyorlar. Eğer ki yok abi benim Alex'im yok, Scipio Liu Che gerçekten inanılmaz bir ikili. Bunu da ben denedim sağlam bir şekilde. Ben bu kıtalarla yani bu dört kıta ben pek bir çıkamadım, yani beş kıta çıkamadım. üç kıta üç buçuk kıta çıkardım. Ee, bunun çıkma sebebi de arkadaşlar benim suvarım yoktu. Suvarım tamamen bitti. Piyadede üç kıta çıkabiliyordum. Yani üç kıta tamamen dört kıta üç buçuk kıta çıkıyordum yani. E, suvarıyla e, pek bir e, şeyim yoktu yani. E, askerim yoktu, tamamen çıkamıyordum. Yani dört yüz K çıkmak yerinde üç yüz K, iki yüz yetmiş K, iki yüz altmış K, iki yüz yirmi K bile çıktım oldu. O yüzden bir şey diyemiyorum ama üç kıta ile çıktım ben. Bu K V K'da ve burada beş milyar yedi yüz milyon bir K P'ye sahip oldum. Yani yedi yüz on yedi milyon bir K P kastım ve sağlam bir şekilde en düşük halimle, en düşük halimle bir piyade ekipmanlarıyla bir piyade oyuncu olarak bu K P'yi kasmak gerçekten zordur arkadaşlar. Ve bunun sebebiyle neredeyse yüzde doksanı ben bu e, güzellikten e, yana görüyorum. Yani on üç milyon bir kill kastırdı bana bu K V K'da. on üç milyon leş sayısı Liu Che'de inanılmazdır arkadaşlar. Ve yine de bunun dünyaların güzeli tabii ki Alex beyefendi burada kendisini tekrardan yetmiş iki milyona yükseltti ve yine de benim bayraktarım oldu Alex. Yani Alex Liu Che, Liu Che Alex gerçekten inanılmaz, kasmasını öneririm tabii ki eğer ki Alex'iniz varsa. Alex'iniz yoksa Scipio Liu Che çok güzel, çok performans, çok harika ve çok profesyonel bir kıta olarak ben size belirtiyorum bir piyadeci olarak. Arkadaşlar umarım e, bu video fa- e, faydalı olmuş olabilir. Umarım bu e, kıtayla bütün soru cevaplarınız gitmiş olabilir. beş beş bir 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 Alex Liu Che'nin arkasında çalışıyor. beş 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 bir bir Alex yine de çalışıyor. Full bir Alex tabii ki inanılmaz bir şey olacak bu komutanın yanında. Ama yine de her türlü Alex sizi idare eder arkadaşlar. Bilginiz olsun Liu Che ile beraber. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa tabii ki bir beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarla beraber yorum, yorumlarınızı bekliyorum kesinlikle. Yeni içerikimiz ne olsun? Bu benim için çok çok önemli. Sizin fikirlerini tabii ki kesinlikle takip ediyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.